İhtiyacımız olan şeyler öncelikle doğa bilimleridir. Doğa bilimlerine yaslanan mühendisliktir. Bu ikisi son derece önemli. Ondan sonra çok ciddi bir hukuktur. Yani bütün sosyal bilimlerin dayandığı şey hukuktur.
Hukuku herkesin bilmesi lazım mesela.
Fakat hukuk çok önemli.
Evet.
Fakat hukukun adam gibi çalışabilmesi için bir bilgiye daha ihtiyaç var. Ki ben bu bilim branşını doğa bilimleriyle sosyal bilimler arasına koyuyorum. Tarih. Evet. Tarihin yöntemleri doğa bilimleri yöntemine benziyor. Değil mi? Veri arıyorsun. Belgeye dayanarak bak. Diyorsun ki şu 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 bunu yaptı, al sana belgesi. Dolayısıyla tarih bilmek ve tarihin nasıl yapıldığını bilmek son derece önemli. Çünkü seni safsatadan kurtarır. Sen tarihin nasıl yapıldığı metodolojisini anlarsan bir kere şunu öğreniyorsun. Bugün dünya nasılsa eskiden de öyleydi. Anlatabiliyor muyum? Efendim eskiden mucizeler oluyordu, bilmem ne oluyordu, İsa Allah'tan doğru. Diyorsun ya kardeşim hani bir laf vardır, Halep oradaysa arşın burada. O zaman oluyordu, bugün niye olmuyor ya? Değil mi? Böyle zırvalık olur mu? Çok eleştirel bir bakış açısı getiriyor tarih. İyi bir doğa bilimi temeli almış toplumda iyi tarihçiler olur. İyi tarihçilerin olduğu toplumda da topluma bakış açısı düzgün olur. Ve bu toplum içinde iyi hukukçular yetişir. Şimdi bak çok enteresan, hukukçuluk matematikçilikle akrabadır. İkisi de belirli aksiyomlarlar. Bunun eski tabiri mütearifeydi. Değil mi? Belli mütearifelerden başlarlar. Belli kabullerden başlarlar. Sen dersin ki efendim insan öldürmek kötüdür. İnsan öldüren adam ceza alır. Şimdi bu senin aksiyomlarından biri. Buna benzer aksiyomlar yaparsın ve kendine şu soruyu sorarsın. Bütün bu aksiyomların dayandığı bir tane temel aksiyom var mı? Yani ahlakın temeli var mı? Bu çok sorulmuş bir sorudur. En sonunda Bertrand Russell falan gibi adamlar karar veriyorlar ki biz bulamıyoruz diyorlar. Aslında var. O da altın kuraldır. Altın kural ne diyor? Kendine yapılmasını istemediğini başkasına yapma.
Evet, doğru.
Bütün ahlakın ve bütün hukukun temeli budur. Kendine yapılmasını istemediğini başkasına yapma. Bunun dışında hiçbir ahlak kuralına ihtiyacın yok. Hukuku bunun üzerine oturtacaksın. Ama hukukun dayandığı payandalar olacak. Değil mi? İnsan davranışı, insan psikolojisi, insanın tarihte nasıl davrandığından gelen bilgiler, işte bütün bilimler bu payandaları oluşturacak.
Onun için adam gibi bir eğitim lazım. Bu eğitimin içinde dinin yeri yok. Bak bu çok önemli.
Gelelim bu eğitim durumuna.
Şimdi bu bugünkü tartışmalardan bahsediyoruz değil mi?
Evet. Şimdi 1977-78'de eğitim şeyi 8 senelik zorunlu eğitim verilmiş. Şimdi onu değiştirmeye çalışıyorlar çünkü İmam Hatip 28 Şubat ama 77-78'de öğrenim yılı.
Yo, 28 Şubat'ta verildi. 28 Şubat, 28 Şubat. Yani o zorunlu 5 seneydi. Ondan sonra işte 8 seneye çıktı.
Evet, 8 seneye çıkmış. Bu yüzden de İmam Hatip okullarının orta kısmı kapatılmış.
Evet, evet. Doğru da yapıldı.
Şimdi evet.
Şimdi neden doğru yapıldı? Bir kere bunu konuşalım.
Evet.
Şimdi bana sorarsan İmam Hatip okullarının toptan kapatılması lazım. Neden? Çünkü İmam Hatip okulları diğer meslek okullarından farklı olarak bir varsayım yapıyorlar. Sen Müslümansın diyor. İyi de çocuk 18 yaşına gelmeden, yani cezai ehliyetini kazanmadan. Ne demektir cezai ehliyeti kazanmak? Kendi başına karar verebiliyor demek. 18 yaşından küçük çocuğu sen niye mahkum edemiyorsun veya edersen çok özel şartlar kullanıyorsun. Diyorsun ki bu çocuk kendi başına karar verecek durumda değildir. Dolayısıyla ona özel muamele yapacağım. Cezai ehliyetini kazanmamış adama sen kontrol edemediğin bir inanç sistemini empoze edemezsin.
Evet.
Kontrol edemiyorsun. Değil mi? Çocuk 18 yaşına geldiği zaman ne istiyorsa yapsın.
Kendi kararını versin.
O bizi ilgilendirmez. Ama çocuk 18 yaşına gelene kadar hele devlet eliyle hiçbir inanç sistemi empoze edilemez. Şimdi diyorlar ki efendim işte ateistlik de bir inanç sistemidir. Hayır, değildir. Çünkü diyorsun ki ben bilmiyorum ortalıkta ne var. Şimdi benim yapacağım bir kere çevremi öğrenmek. Dini öğrenmek ne demek? Onun bunun dediğini öğrenmek. Başka bir şey yok ortada çünkü. Diyorsun ki hayır. Çocuğu ben doğayla karşı karşıya bırakacağım. Toplumla karşı karşıya bırakacağım. Kendi mantığıyla karşı karşıya bırakacağım. Kendi mantığıyla karşı karşıya bıraktığın branş nedir? Matematik. Değil mi?
Evet.
Matematik çünkü bizim mantığımızın bir ürünüdür. Bizim aklımızın bir ürünüdür. Doğada yok matematik. Biz kendimizin yarattığı bir sistemdir. Dil gibi. Çocuğa sen bir kere matematik öğreteceksin. Ondan sonra ona paralel dil öğret. Dilini adam gibi kullanmaya. Çünkü dil olmadan mantık adam gibi yapılamaz. Ha, yapılabilir. İlk insanlar da yapıyorlardı. Doğruyu yanlış seçiyorlardı. Konuşamadık mantık. Ama konuştuğun zaman çok daha detaylı olarak bir sistem kurabiliyorsun kafanda. Dolayısıyla önemli öğretmek bir matematik, bir dil.
Tamam. Şimdi çocuk bu ikisini öğrendikten sonra yavaş yavaş tabiatı tanıtacaksın. Etrafındaki hayvanını, efendime söyleyeyim bitkisini.
Sonra gitsin İmam Hatip okuluna.
Tabii. Şimdi
İstiyorsa gitsin değil mi? 18 yaşından sonra.
çocuk bütün bunları gördükten sonra, değil mi? Bu arada ailesinde dindar adamlar var olacak. Veya tanıdıkları arasında olacak. Tanıdıkları arasında Müslüman olacak, Hristiyan olacak, Musevi olacak, dinsiz olacak. Belki Güneydoğu'da Zerdüşt olacak. Zerdüşt dinine mensup değil mi? Mecusiler olacak. Ha şimdi bütün bunları da bir taraftan duyacak çocuk. 18 yaşına geldiği zaman da diyecek ki ben mektepte şunları, şunları, şunları okudum. Bu aklıma yatıyor, bu aklıma yatmıyor.
Ona göre bir şey yapacak.
Tek kriter akıldır. Tek kriter. Başka kriterimiz yok. Bizi insan yapan, bizi hayvandan ayrı kılan, bizim belli bir cemiyette yaşamamızı mümkün kılan tek vasıta akıldır. Aklın da teçhiz edilebilmesi için bilgi lazım. Bu bilgi de safsatayla onun bunun söylediğiyle değil.
Ona verilecek. Evet, 18 yaşına kadar bilgi verilecek. Ondan sonra o kararını verecek.
Şimdi değil mi?
Öyle olması lazım.
Hükümet ne diyor? Efendim diyor meslek okulları zarar gördü. Meslek okulları lazım mı? Çok lazım. Türkiye'de meslek okullarının ihmal edilmiş olması çok büyük zarar vermiş. Kabul. Ha, bu meslek okulları arasında İmam Hatip'e yer var mı? Hayır. Neden? İslam dini imamlık herkese verilebilir. Cemaatten birisi çıkar şeyin önüne diyor, namazı kıldırır. Bal gibi. Yani senin imama ihtiyacın yok. Din bilginine ihtiyacın. İyi ilahiyatçıya ihtiyacın. Ha 18 yaşından sonra olur.
Tabii üniversiteye gider, İlahiyat Fakültesine.
Üniversiteye gittiği zaman olur. Değil mi? O zaman olur. Şimdi şunu diyebilirsin. Ey be kardeşim yani benim köyde de imama ihtiyacım oluyor. İşte bir din adamına ihtiyacım oluyor. Dinde yok ama böyle bir ihtiyaç var. Ha peki o zaman lisede ben imam olmak istiyorum diyen bir adama ailesi yönlendirir, bilmem nesi yönlendirir. O zaman da dersin ki Türkiye'de kaç imama ihtiyaç var? Şu kadar. Ona göre bir okul yaparsın.
Evet, yani 8 senelik olsa yine eskisi gibi kalsa sonra da üniversiteye devam etseler daha iyi olur.
Tabii. Tabii. Şimdi öteki meslek okulları için de ailenin ekonomik durumu ve çocuğun yetenekleri işin içine giriyor. Şimdi bir çocuk 18 yaşında kendi karar veriyor ama yeteneklerinin ne olduğu çok erken belli oluyor. Değil mi? Şimdi bu çocuklar arasında ben marangoz olmak istiyorum diyen olsun. Ben kaynakçı olmak istiyorum, tornacı olmak olsun. Hiç itiraz yok. Değil mi? Ondan sonra da diyor ki ya ben bu işi sevmedim. Üniversiteye devam etmek istiyorum. Et. O zaman gir üniversite imtihanına et. Veyahut Üniversite imtihanları kaldırılacaksa, ki bence kaldırılması şart, değil mi? O zaman normal liseden giden adamın gördüğü bütün dersleri görerek gideceksin.
Evet, öyle bir sistem yapmak lazım.
Ha, şart, değil mi?
Evet.
Çünkü öyle yapmadığın takdirde sen aslında dini eğitimi getiriyorsun demektir. Buna izin verilemez. Daha önce söylediğim nedenlerle.
Evet.